Anton Çehov'un kaleme aldığı Vişne Bahçesi, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları tarafından İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde oynandı. Kocaeli Şehir Tiyatroları'nın ödüllü oyununu her yaştan insan, tiyatro ve sinema oyuncuları ilgiyle takip etti. Muhteşem konusu ve oyuncu performansıyla Vişne Bahçesi, tiyatro severlerden tam not aldı.
Vallahi o kadar güzel bir gece geçirdim ki çok keyifli bir oyun seyrettim. Yani rejisinden ışığına, koreografisinden oyunculuğa, kostüme, Mehmet Birkiye'nin şahane yorumu, şahane rejisi. Başta Esra olmak üzere zaten kendisini izlemekten her zaman çok keyif alırım ama bütün diğer arkadaşlar, bütün kadro çok başarılıydı. Yani bana çok güzel bir gece geçirttiler. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi, çok beğendim.
Ben Ülkü Duru'ya katılıyorum. Ben de çok beğendim. Başta Mehmet olmak üzere bütün emeği geçen herkese teşekkür ederim.